Güle güle.
Hayır.
Elif aşkım kurtardın beni.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, gidelim buradan.
Ha, yakalayın şunları. Çabuk hızlı olun.
Elif sıkı tutun, gidiyoruz.
Kaçma, gel buraya.
Hayır geliyorlar. Olamaz. Oh son anda.
Hadi Arda, atlattık sayılır, daha hızlı.
Ah, kaçtılar. Geri dönelim. Oh işte bu, geldik.
Arda oğlum iyi misin?
İyiyim iyiyim, Elif beni kurtardı. Ama ben bu bebekleri durduramıyorum Hüsamettin. Yardımına ihtiyacım var, sihirli güçlerinle yardım et bana.
Arda abi sana yardım etmesine ederim de benim sihirli güçlerim çok güçlü. Sonuçta o süper bebekler senin çocukların. Sihirli güçlerim çok güçlü olduğu için onlara yanlışlıkla zarar verebilirim.
Doğru söylüyorsun, ne yapacağız biz? O iksirci adamdan kurtulmamız lazım.
Ama size bir şekilde yardım edebilirim. Al bunu.
Bu ne böyle Hüsamettin, içinde ne var?
Aç ve kendi gözlerinle gör.
Korkutma beni, ne var bunun içinde? Bu ne böyle? Vay canına! İnanılmaz, bu bir Omnitrix.
İşte Arda abi bu saat sayesinde onları durdurabilirsin.
Ya çocuklar, ne yaptığınızı bilmiyorsanız kurcalamayın.
Evet Arda, tehlikeli bir şeye benziyor.
Korkmayın, bir şey olmaz.
Vay canına! Şimdi ben bu saat sayesinde buradaki tüm karakterlere dönüşebiliyor muyum?
Evet Arda abi, bu sayede çocukları durdurabilirsin. O iksirci adamı yok edebilirsin.
Süper bir şeymiş bu ya, şuna baksana.
Arda abi ama söylemem gereken bir şey var.
Hı? Tüm karakterler işte bu. Bunu seçiyorum.
Hayır dur.
Ne oldu şimdi? Hiçbir işe yaramadı bu. Olamaz.
Arda abi ne yaptın sen?
Ne oldu Hüsamettin? Hiçbir işe yaramadı bu. Hı? Olamaz. Lan kızlara ne oldu?
Ya Arda abi sen zaten bir süper kahraman olduğun için işe yaramadı. Ama çevrende sana en yakın olan kişiler dönüştü.
Yapacak bir şey yok o zaman. Gidelim şu iksirci adamı durduralım. Hadi bakalım, gidiyoruz. Arda oğlum, çocuklarımı savaştıracaksın. Ne yapayım baba?
Arda abi o iksirciyi durdur. Savaşan senin çocukların sonuçta.
He, onlar ne öyle be? Saldırın şunlara çabuk. He.
Hayır.
He.
Aa! Hayır, savaşın şunlarla, hadi çocuklar savaşın. Bunlar nereden çıktı böyle? Hadi saldırın.
Geliyorum iksirci adam, bitti senin işin bu sefer.
Olamaz Arda. Çocuklar beni korumaya gelin çabuk.
Çocukların şu anda işi var. İşte geldim. Bana bak iksirci. Bitti senin işin.
Dur, yaklaşma.
Gel buraya, bunun hesabını soracağım sana. Ne yapacaksın şimdi ha, ne yapacaksın? Ha?
Olamaz.
İşte tuttum seni. Bana bak iksirci, ölmek istiyor musun?
Arda lütfen bir şey yapma, özür dilerim.
Ya şimdi tüm bu olanları düzeltirsin, çocuklarıma beyaz iksir atıp onları eski haline çevirirsin ya da şimdi seni buradan aşağı atarım.
Tamam tamam dur. Çocuklarını eski haline çevireceğim, merak etme. Siyah iksirin etkisi altında olanlar eski haline dönecek.
Hızlı ol o zaman.
Tamam tamam. İşte bak beyaz iksirler.
At onları aşağı çabuk.
Tamam atıyorum, sakin ol. Hop attım.
Ha? Ne oluyor? Bu ne böyle?
Gördün mü Arda? İşte kötüler iyi olacak, merak etme. Hadi artık yere indir beni.
Hayır, sen orada kalıyorsun.
Arda hata yaptım, indir beni buradan. Lütfen indir beni.
Çocuklar iyi misiniz? Yoksa hala siyah iksirin etkisi altında mısınız? Baba!
Ha? Aa, ne oluyor?
Aa, ne oluyor bana?
İşte düzeliyorsunuz çocuklar.
Baba!
Evet benim, düzeldiniz.
Arda yalvarırım indir beni. Arda burada bırakma beni, yalvarırım. İndir Arda buradan, hatamı anladım, özür dilerim.
Yürüyün çocuklar. Gidiyoruz, hadi koşun. O da orada kalsın. Bundan sonra o iksirci adam orada kalacak. Ara sıra ona yemek götürürüz. Karnı acıkır sonuçta.
Lütfen indirin beni, düşeceğim. Hayır, çok yüksek burası.
Evet çocuklar siyah iksirin etkisi altından kurtuldu. O iksirci adamı da astık oraya. Hadi çocuklar artık uyku vakti.
Ya uyumayacağım.
Dört kol.
Baba uykum yok benim.
Benim de.
Çocuklar uyumazsanız büyüyemezsiniz.
Ay bırakın büyümesinler. Bu halde böylelerse büyüyünce kim bilir nasıl olurlar. Neyse benim çok uykum var, gidiyorum. Benim de.
Baba siz uyuyun, biz burada uslu dururuz.
Tamam o zaman çocuklar, uslu uslu oturun, yaramazlık yapmayın. Biz uyumaya gidiyoruz. Oh be, sonunda o iksirci adamdan kurtulduk. Ne hali varsa görsün şimdi.
Eğlence zamanı. Hop. Ha?
Ha? Ha? Dört kol spor yapıyor. Ha? Ha?
Şimşek kız yakala beni hadi. Benim kadar hızlı değilsin.
Yemek isteyen var mı? Yemek pişiriyorum.
Burada bir delik var. Acaba burası nereye gidiyor?
Ha? Ya bir uyutmadılar ya, bu sesler ne böyle? Çıldıracağım artık, yeter. Ya yeter ya yeter, gidip şunları susturayım. Bıktım artık. Bu sesler ne böyle ya, sessiz olun birazcık.
Hadi Sonic yakala beni.
Ya ne oluyor ya burada çocuklar? Çocuklar? Nerede bunlar ya? Uyutmuyordunuz beni, şimdi nereye kayboldunuz? Saklanıyorsunuz değil mi çocuklar? Neredesiniz? Ya dışarı mı çıktılar bunlar? Nereye kayboldular ya? Çocuklar neredesiniz? Koltuğun altında mısınız yoksa? Yok, burada da değiller. Dört kol, ateş adam, Sonic. Neredesiniz çocuklar? Nereye kayboldu bu kadar çocuk ya? Nereye kayboldu bunlar? Çocuklar neredesiniz? Yoklar. Gidip en iyisi bizimkilere haber vereyim. Nereye kayboldu bu kadar çocuk? Ne oluyor yine ya? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım.
He? Herkes nereye kayboldu?
Elif aşkım uyan. Çocuklar yok. Elif, anne, baba, Hüsamettin. Ne oluyor? Az önce buradalardı. Herkes nerede? Anne, baba.
Tüm herkes nereye kayboldu?
Çocuklar, Elif neredesiniz? Hı, gri madde.
Babacım, herkes nerede baba?
Bilmiyorum, sen de görmedin mi onları?
Babacım ben şu ufak deliğe girmiştim. Dışarı bir çıktım, kimse yok. Nerede bu kadar kişi ya, anlamıyorum.
Oğlum yukarıdakiler de yok. Çıkıp bir şehri turlayalım. Neredeler?
Tamam babacım, bir ikimiz kaldık.
Gel bakalım buraya. Oğlum sence nereye gitmiş olabilirler?
Baba belki dışarıda yemek yemeye gitmişlerdir.
Oğlum gecenin bu saatinde ne yemeği? Saçmalama.
Gidip dışarıda turlayalım o zaman.
Gidip zengin amcamların eve bakalım.
Evet baba.
Sıkı tutun.
Tamam babacım, tutunuyorum.
Şehirde kimse gözükmüyor ya. Nerede bu kadar kişi? Zengin amca evde misiniz?
Baba burası da boş.
Görüyorum oğlum, kimseler yok. Yukarı bakalım, belki yukarıdalardır. Yok, burada da kimse yok. Kerem komiserler evde mi acaba? İnşallah evdelerdir ya. Nereye kayboldu herkes? Burası da boş. Burası da boş. Burası da boş. Burası da boş. Her yer bomboş.
Buradayım, yardım edin lütfen.
O ses neydi?
Babacım bu iksirci adamın sesi. İşte bak orada.
Arda buradayım, yardım edin.
İksirci geliyoruz, bekle.
Arda nerede kaldınız?
Geldik geldik. Gel indiriyorum seni.
İndir Arda lütfen.
Ha?
Olamaz. Oh sonunda. Sağ ol Arda, teşekkür ederim.
İksirci bırak şimdi yalakalığı. Yine sen mi bir şey yaptın? Şehirdeki herkes nerede?
Bak Arda, seninle düşmanız ama gerçekten ben bir şey yapmadım. Her şeyi gördüm.
Ne gördün anlat.
Siyah büyücü geldi. Bir sihir yaptı. Beni göremedi. Binada asılıydım. Nasıl göremedi anlamadım.
İksirci yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Siyah büyücüyü gördüm, yemin ederim. Şu arkamdaki yeşil apartmanın üstüne geldi. Bir sihir yaptı. Sonra yolda gezen adamlar bile birden yok oldu.
Nasıl oluyor bu?
Arda, bu durumu beraber düzeltebiliriz. Sadece üçümüz kaldık.
Seninle birlik falan olmam ben.
Bak, aileni bulmak istiyor musun?
Evet.
O büyücü çok tehlikeli. Birlik olmazsak kaybederiz. Dinle beni.
Öf tamam tamam. Hadi gidelim bari plan yapalım.
Nereye gitmiş olabilirler, fikriniz var mı?
Bence işte şuraya gittiler. Büyücünün mekanı.
Hayır hayır. Baba orada değillerdir.
Ama oğlum orası büyücünün mekanı. Kesin orada saklanıyorlardır.
Hayır babacım, bence işte buraya gittiler.
Oğlum orası dağlık bir yer. Orada ne işleri var?
Babacım büyücü bunları tahmin etmiştir. Bizim büyücünün mekanına gideceğimizi düşünmüştür. Ama bence kendisi şu anda burada. Herkesi de burada saklıyor.
Evet Arda, olabilir.
Emin misin?
Evet güvenin bana, gidelim buraya. Bence şehirdeki herkes ve büyücü şu anda burada.
İyi gidelim bakalım. Dediğin gibi olsun.
Orası çok uzak, anca böyle gideriz. Sıkıca tutunun, gidiyoruz. İşte geldik. Haritadaki yer burası olmalı. Arda, içeri girecek miyiz, ne diyorsun?
Gireceğiz tabii ki, yapacak bir şey yok. Ailemizi kurtarmamız lazım.
Tamam, geldik. İşte burası. Haydi inelim. İşte duyuyor musunuz sesleri? Büyücü burada. Ne yapıyoruz Arda?
İçeri giriyoruz. Haydi bakalım. Burası kötü büyücünün mağarası. Sevdiklerimizi kaçırdı ve içeride korkunç deneyler yapıyor. Sevdiklerimizi içeriden kurtarmamız gerek. Yoksa büyücü onlarla kötü deneyler yapacak. Hadi sessizce girelim şuraya. Sevdiklerimizi kurtaralım. Olamaz. Kötü büyücü orada. Sessizce ilerleyelim. Görmesin bizi. Bu tarafa dönme. Lütfen dönme bu tarafa.
Evet, işte bu. İksir hazır.
Şşt, sakın ses çıkartmayın. Ne yapıyor bu böyle? O elindeki iksir ne?
Hoş geldiniz.
Hı? Kime dedi onu?
Ben de sizi bekliyordum. Bu ne güzel bir sürpriz.
Hayır Arda, burada olduğumuzu biliyor.
Saklanmayın artık, çıkın karşıma. Orada olduğunuzu biliyorum.
Tamam geliyoruz. Büyücü senden bir şey istemiyoruz.
<laughs>
Ailemizi serbest bırak yeter. Başka bir şey istemiyoruz.
Emriniz olur.
Arkadaşlar bu mutant büyücüden artık kurtulmamız gerekiyor. Her abone ve her like bir destek olsun. Abone olarak ve like atarak Arda'ya desteğinizi gösterin ve büyücüyü yenmesine yardım edin. Abone olduysanız ve like attıysanız videomuza devam ediyoruz. Hayır, ne oluyor buna?
Çıkalım buradan çabuk.
Sevdiklerimizi kurtarmamız lazım.
Babacım siz gidin.
Hayır Gri Madde, ne yapıyorsun?
Güvenin bana. Çabuk gidin buradan.
Çabuk hızlı olun.
Gidin çabuk gidin. Güvenin bana.
Oğlum dikkatli ol.
Hadi çabuk gidin. Başımın çaresine bakarım, gidin.
Olamaz, geliyor, koş.
Beni burada bulamaz.
Arda kaç çabuk kaç.
Gri maddeyi burada bırakamayız. Hayır olamaz, çıkalım buradan çabuk.
Arda dikkat et.
Olamaz. Geliyor.
Bir şeyler yap.
Tamam. İşte bu.
Aferin Arda.
Herkes içeride kaldı. Ne yaptım ben? Taş yığınları tamamen kapattı mağarayı.
Ah, hiçbir yere kaçamayacaksınız. Burayı kapatmanız hiçbir şeyi değiştirmez.
Çabuk gidip bizimkileri kurtarmam lazım. Onları sadece ben kurtarabilirim. Çabuk.
Benden kaçmanıza izin vermem. Farklı bir çıkış bulup yakalayacağım sizi. Şu duvarı kırıp arkadan onlara ulaşabilirim.
İşte buradasınız.
Gri madde, ne işin var burada? Gri madde oğlum, Arda nerede?
Babamlar dışarıda. Sizi kurtaracağım, merak etmeyin.
Gri madde dikkat et, büyücü seni görmesin. Olamaz, ne olmuş buna böyle? Dev gibi olmuş, şuna baksanıza.
İşte anahtar burada. Anahtarla kapıyı açabilirim.
Gri madde hadi, duvarı kırıyor şu anda. Hazır bu tarafa bakmıyorken aç şu kapıyı.
Tamam tamam. Ha, işte anahtarı aldım. Ne ağırmış bu. Ben bunu nasıl kaldıracağım?
Yapabilirsin, hadi hızlı ol lütfen.
Geliyorum. Kaçmanıza izin vermem.
Ha, işte bu, yaptım.
Hadi çevir şu anahtarı.
Gri madde hadi oğlum, hızlı ol.
Ha, hadi. Dönmüyor, çok ağır bu.
Hadi yapabilirsin, daha güçlü.
Ha, işte bu.
Ha, ne oluyor?
Olamaz, gördü bizi. Geliyor bu tarafa, saklanın çabuk.
Nasıl çıktınız siz? Gelin çabuk içeri. Gelin buraya.
Olamaz, bu taraftan. Hayır bu taraftan.
Kaçmayın, gelin.
Kaçın çabuk.
Kaçamazsınız, gelin.
Saklanın, yakalanmayın.
Yeter.
Geliyor, kaçın çabuk.
Daha hızlı, daha hızlı geliyor çabuk.
Çocuklar koşun.
Yeter, kaçamazsınız.
Çabuk çabuk şuradaki delikten kaçalım.
Hayır, gelin buraya.
Daha hızlı, daha hızlı koşun çabuk.
Yakalayacağım, kaçamazsınız.
Hayır, son anda koşun çabuk koşun. Aslı iyi misin?
Gelin buraya, gelin. Kaçmayın.
Çabuk çabuk, her an duvarı kırabilir, çabuk. Şehre doğru koşun, sakın durmayın.
Geliyorlar, gri madde başardı.
Olamaz. Duvarı kırdı, geliyor, kaçın.
Hadi çabuk çabuk geliyor, daha hızlı koşsanıza, çekilin önümden. Koşun, yakalayacak. Geliyor, koşuyor deli gibi, daha hızlı. Çabuk çabuk şehre doğru, arkamızda hemen geliyor, koşun.
Aa, gelin buraya, yakalayacağım. Kaçamazsınız, gelin buraya.
Hadi hadi daha hızlı, hemen arkamızda geliyor. Atlattık mı onu sizce? Ne dersiniz?
Hiç sanmıyorum. Bence o büyücü asla peşimizi bırakmaz. Şehre doğru geliyordur şu anda. Bir an önce bir şeyler düşünmemiz lazım. Şehre girecek, hepimizi öldürecek. Ne yapacağız? Fikri olan var mı? Hepimizin başı belada şu anda.
Arda, aslında benim bir fikrim var da müsaade eder misin bilmiyorum.
Ne fikri iksirci, söyle.
Ya Arda bırak şunu ya. Her şey onun yüzünden geldi başımıza zaten.
Ya siz bilirsiniz tabii, zorlamıyorum.
Arda bu adamı dinleyecek miyiz daha fazla? Gitsin ya bu şehirden. İstemiyorum bu adamı.
Elif, büyücü çok güçlü. Kurtulursak o büyücüden beraber kurtulmamız lazım.
Ya biz kurtuluruz. Gönderelim şu adamı.
İyi, siz bilirsiniz. O zaman bu iksiri ben de size vermem.
He? Ne iksiri o?
Ya Arda bırak yani. Hali varsa görsün. O adamın iksirlerine mi kaldık?
Ama bu çok güçlü bir iksir.
İksirciyi dinlememiz lazım.
Ya o da siyah iksir gibi bir şeyse, kötü bir iksirse o zaman ne olacak?
Hayır, güvenin bana. Bu güçlü bir iksir. Bu iksiri dört kol içmesi lazım. Eğer ki içerse çok güçlü olur. Büyücüyü durdurabilir.
Bence içsin.
Evet bence de bıktım artık bu büyücüden. Kurtulalım artık.
İçerim baba, içmeme izin verin.
Dört kol, emin misin oğlum?
Evet baba, eminim. Bırakın içeyim o iksiri.
Oğlum dikkatli ol. Büyücü sana zarar verebilir.
Onu yenebilirim. Verin o iksiri.
İşte bu güzel. Al bakalım evlat şu iksiri.
Hadi oğlum iç şunu.
Dur, içtiğin gibi dışarı çık, tamam mı? Kocaman olacaksın, evi yıkabilirsin, dışarıda iç en iyisi.
Tamam, içiyorum.
Çabuk çabuk dışarı çık.
Aa, güçleniyorum işte bu. Aa, güçlüyüm artık.
İşte geldim.
Olamaz, bu ne böyle, şuraya bakın.
Merhaba.
Hayır. Hayır. Dört kol neredesin?
Dört kol.
<laughs>
İşte geldim.
Ha, sana ne oldu böyle?
Hemen göstereyim ne olduğunu. Aa!
Vur dört kol, vur şuna, kafasına kafasına vur.
Hadi dört kol, acıma, döv şunu.
Biz de yardım edelim. Hayır olmaz. Görmüyor musunuz kocamanlar? Nasıl yardım edeceksiniz? Kalın evde.
Aa, in üstümden, in. İn diyorum sana. Aa, aa.
İşte bu, yendim onu. İşte bu kadar.
Aa, senin var ya ben, senin.
Ha yeter. Gel bakalım buraya. Defol şehirden.
Aslanım dört kol, şuna bak. Büyücüyü ne hale getirdi.
Bırak beni.
Hemen bırakıyorum, emrin olur. Güle güle.
Hayır.
İşte buraya kadar büyücü. Bir daha sakın geri dönme, sakın.
Gördün mü Aslı? Dört kol neler yaptı?
Gördüm gördüm.
Süpersin be dört kol. Yendi büyücüyü babacığım. Dört kol adamsın adamsın.
Fakir dede, yendim onu.
Süpersin aslan torunum benim. Gel buraya, sarılacağım sana. Aferin oğlum, tam da öğrettiğim gibi.
Oh be, kurtulduk artık şu büyücüden.
Aa, aa.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.